Şair Müşfik Rafaeloğlu Türküm Gelip Seslendirir Vidadi Borçalı Ağrımı Canında Duyan Kardeşim Yaramı sarmaga Bak Türküm Gelip İllerdi vatan üçün Ağrıyıp Başım Elinde Melhemi Bak Türküm Gelip Dünyamı Sarsıttı Budur Gelişin Hamya Bellidir Senin Merdişin Başı aloğludur indi dervişin Silaha sarılmış bak Türküm gelip Korkudum emr etti ocak kalayın Çoroğlu nabının duysun harayın Birlikte yağının köçünü darayın Silahlı sursatlı bak Türküm gelip Küreç sökediğin kardeş yanında Vuruşmak hisleti var canında Min düşman tab etmək. Artık yolunda Azerbaycan deyip bak Türk'üm gelip. Türk'üm birliğine tab edebilmez Ne Rus'u ne Fars'ı önünde dözmez Turan bayrağının güdreti ölmez Bayrağı takmağa Turan'ım calıp Yaramı sarmağa bak Türk'üm canıp Eşkosu şairmiş